Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden doğasıyla, kültürüyle, insanlarıyla bizleri bizden eden bir ilimiz Antalya'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle hepimizin en muazzam yerlerde, en muazzam şekilde inzivaya çekilerek dinlenmesini sağladığı, bütün vermiş olduğu hizmetlerle tamamıyla sağlıklı, kontrollü bir şekilde sizlere dört dörtlük bir hizmet sunan bir işletme sahibimizi tanıştıracağım sizleri. Hakan Kural Beyefendi ile beraberiz. Hakan Bey, kaç yıldır bu sektördeyiz? Maceramız ne zaman başladı? Ne kadar zamandır kendi işletmemiz faaliyette? Önce bilgilendirilmek isterim.
Merhabalar. Ee, Gizli Bahçe'yi yirmi üç senedir, bin dokuz yüz doksan yedi senesinden beri işletmekteyim. Ee, İstanbul'dan geldim. Rehberdim. Ee, kale içine gelmemin sebebi kale içinin küçük bir kasaba gibi olması. Şehrin tam göbeğinde, tam ortasında ama şehrin hareketliliğinden, trafiğinden, gürültüsünden uzak bir yer olması beni cezbetti. Ee, ve buraya geldiğim andan itibaren kendimi bu-, buraya ait hissettim.
Öncelikle zaten gelmiş olduğumuz yere kendimize ait hissedersek yapmış olduğumuz işlerde de birçok başarıya imza atabiliyoruz. Siz de bu isimlerden bir tanesisiniz. Burası çok güzel bir mekan. Gerçek anlamda başta da açtığımda söylediğim gibi inziva ortamı gibi hissettiriyor kendine. Aynı zamanda da eğlenilebiliyor. Şimdi bunları sizden dinleyelim. Mekanımızın, işletmemizin özellikleri nelerdir, ne gibi hizmetler veriyoruz burada?
Biz öncelikle kafe bar hizmeti veriyoruz. Ee, insanlar buraya dinlenmeye geliyor. Hafta sonları, akşam saatlerinde eğlenebil-, eğlenebiliyorlar. Çok fazla gürültü olmamak şartıyla eğlenebiliyorlar. Aynı zamanda, e, üst katımızda pansiyon hizmetimiz var. Butik otel tarzında altı tane odamız var. Yabancı misafirlerimiz geliyor. Butik otel kısmında kalan, e, konuklarımız aşağıda, e, gençlerle kaynaşabiliyorlar. E, diğer misafirlerimizle kaynaşıyorlar. Çok güzel ortamlar oluyor. E, dünyanın her tarafından gelen konuklarımız, e, kafe bardaki, e, misafirlerimizle çok güzel kaynaşıyorlar. E, bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Burada hem böyle bir kaynaşma, bir aile ortamı, bir sıcak bir ortam yaratıyorsunuz. Hem de onlara bütün hizmetleri sunabiliyorsunuz. Peki kafe barımızın hizmetlerinden öncelikle bahsetmek istiyorum ben. Neler sunuyoruz buraya gelen misafirlerimize?
Hem butik otelimize gelen hem de kafe barımıza gelen misafirlerimiz, e, mutfağımızdan, zengin menümüzden, e, diledikleri yiyecekleri seçebiliyorlar. Aynı zamanda, e, bu hizmeti de vermekteyiz.
Burada hem lezzetleri hem tatları, her şeyleri birden tadıyorlar. Ama ben bir projeksiyon aleti görüyorum. O projeksiyon aletiyle vermiş olduğumuz ayrıcalıklar neler?
O projeksiyon aletinde akşam, e, müzik gruplarını, klipleri gösteriyoruz. E, bazen film gösterisi oluyor. E, bazen sanatsal aktiviteler oluyor.
Ee, sanatçı arkadaşlar geliyor. Onların tanıtımını yapıyoruz.
Peki konaklama özelliklerimizden bahsetmek istiyorum biraz. Biliyorsunuz çok zorlu, dünyaca zorlu bir dönemden geçiyoruz. Evet, kafe hizmetimizde kesinlikle muazzam hijyenlere her şekilde önem veriyorsunuz. Biz içeriye girdiğimizde bile bize maske sorgulaması yaptınız. Bu konuyla alakalı ekran başındaki izleyenlerin adına da teşekkür ediyorum. Konaklamada nelerimiz var, nelere dikkat ediyoruz? Burada konaklayan misafirlerimizin, konuklarımızın ayrıcalıkları neler?
Şimdi butik otel olduğumuz için zaten öyle bir avantajımız var. Çok kalabalık misafirlerimiz yok. Ee, odaların temizliğine çok dikkat ediyoruz, hijyenine. Ayrıca dezenfeksiyon yapıyoruz. Ee, gerek butik oteldeki müşterilerimiz, gerekse e, kafe barımızdaki misafirlerimiz e, en çok hoşnut kaldıkları konu buranın bir aile gibi olması. Biz de zaten bu pandemi sürecinde hijyen koşullarına çok dikkat ediyoruz. En önemli şey o. Misafirlerimize bir aile ortamı sunduğumuz için e, onların hijyenine de aile bireyleri kadar dikkat ediyoruz.
Gerçek anlamda süper bir işletme götürüyorsunuz burada. Hem herkesi mutlu ediyorsunuz hem de sizler onların mutluluğuyla mutlu oluyorsunuz. Peki ileriye yönelik hedeflerimizin arasında neler var? Ben inanıyorum burada e, çoğunlukla yoğunluktan dolayı gelmek isteyen, kalmak isteyen misafirlerimiz sizlere bana da bir oda artık diye söyleniyorlardır. O da e, sizlerle birlikte bu aile ortamının derinlemesine yaşayabilmek amaçlıdır. İleriye yönelik hedeflerimizde neler var?
İ- İleriye dönük hedeflerimiz kendiliğinden geliyor zaten. yirmi üç senedir siz işinizi severek yaptığınız sürece, e, misafirlerinizi memnun ettiğiniz sürece gerisi kendiliğinden geliyor. Ayrıca bir planlama yapmaya hiç gerek yok.
Bizler de bu şekilde ilerlememizi kaydediyoruz. Bu en doğalı, en de harika olanı işin açıkçası bakarsanız. Peki buraya gelen misafirlerimizin haricinde ekran başındaki izleyenlerimiz sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Instagram hesabımız yoğun takipte. Instagram hesabımızdan, Official Gizli Bahçe hesabından bizi takip edebilirler. Buradaki aktiviteleri, olanakları, sunduğumuz hizmetleri oradan kolaylıkla takip edebilirler.
Sosyal medya platformlarında bizler varız. Orada herkese ulaşmaya, herkese dokunmaya, herkesle iletişime geçebiliyoruz diyoruz. Ben vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için aynı zamanda burada herkesin bir ayrıcalığı olduğunu ekran başındaki izleyenlere aktardığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Son olarak sizlerin söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Sizi burada misafir etmekten mutluluk duyuyoruz. Biz zaten Gizli Bahçe olduysak sizin gibi güler yüzlü, samimi insanlarla böyle olduk. Ve buna inanmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bizleri burada misafir olarak ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için tekrar çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere hem yapmış olduğu hizmetlerle sizleri tanıdıkları ayrıcalıklarıyla isminden son zamanlarda sıkça söz ettiren, aynı zamanda geçmiş tecrübelerini bugüne kadar getirmiş ve ileri yönelik hedeflerini tamamıyla sizler için geliştiren ve taşıyan güler yüzlü şeker gibi bir işletmeciyle tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Antalya'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.